Alanında saygın, oldukça kuvvetli yayınları olan bir öğretim üyesi kadrosuna sahibiz. Ee, kısaca sizlere bu konuda da bilgi vermek isterim. Benimle birlikte Profesör Doktor Yücel Öztürkoğlu, Profesör Doktor Mehmet Fatih Taşgetiren, Doktor Öğretim Üyesi Esra Ekinci, Doktor Öğretim Üyesi Gülmüş Börühan, e, Doktor Öğretim Üyesi ama doçentliğini aldı, Özgür Kabadurmuş, Doktor Öğretim Üyesi Pervin Ersoy Ataç bu programdaki öğretim üyelerimizdir. Kendilerinin ayrıca hemen isimlerinin altında çalıştığı alanları da görüyorsunuz. Tezli yüksek lisans ve tezsiz yüksek lisans programları hakkında daha detaylı bilgi vermeden önce şunu belirtmek isterim ki lojistik son dönemde özellikle pandemiyle birlikte öne çıkan bir konu. Ancak pandeminin öncesinde de çok önemli bir konuydu. Çünkü dünyamızda artık uluslararası tedarik zincirlerinin zaten tedarik zinciri yapısı itibariyle çok paydaşlı ve uluslararası bir yapı arz eder. Bunun yönetilmesi e, zaten küreselleşen dünya ve ekonomi için vazgeçilmez bir unsurdu. Bununla beraber son dönemde başta gıda tedarik zinciri olmak üzere yurt içi ve yurt dışında gördüğümüz birçok tedarik zincirindeki aksaklıklar lojistiğin ve tedarik zinciri yönetiminin günlük hayatımızda bizim için ne kadar önemli olduğunu sadece şirketler için değil, bireysel vatandaşlar için de bizler için de ne kadar önemli olduğunu bir kere daha ortaya koydu.